Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane çok farklı kahve yapacağız. Bir tanesi Nescafe ile yapılan dalgano kahvesi, diğeri ise içtikçe incelten, zayıflatan zayıflama kahvesi. İsterseniz tarife geçebiliriz. Önce dalgano kahve ile başlayalım. 2 yemek kaşığı Nescafe'yi ve 2 yemek kaşığı şekeri önce biraz karıştıralım. Şekerle kahvenin aroması birbirine geçsin. Daha sonra bir tane kapta bunları hafif karıştıralım. Ve çok az bir suyla ikisini açalım. Daha sonra bunları mikserin düşük, düşük ayarında biraz köpürene kadar çırpalım. Kahveyi nasıl seviyorsanız siz öyle yapabilirsiniz. Şekerini arttırıp eksiltebilirsiniz isterseniz. Biz orta sevdiğimiz için 2 kaşık koyduk. İsterseniz 3'e çıkartabilirsiniz bunu. Kişi sayısına göre yapılıyor arkadaşlar. 2 kişiyseniz 2 kaşık, 3 kişiyseniz 3 kaşık koyuyorsunuz. Çırptıktan sonra böyle köpük köpük oluyor. Daha sonra bir tane cezvede kişi sayısına göre sütümüzü ısıtalım. İsterseniz bunu soğuk olarak da içebilirsiniz. Soğuk süt, içerisine buz katarak. Ama sıcak daha güzel oluyor. Üzerine ben kahvaltılık çikolatayı benmari usulü eriterek kullandım. Çikolata sosu, meyveli sos da kullanabilirsiniz. Hiç kullanmaya da bilirsiniz. Sade içebilirsiniz de. Kaynamış olan sütümüzü bardağımıza koyalım ve üstünden yapmış olduğumuz köpüğümüzü üzerine koyalım. İlk başta böyle top top kalabilir. Hiç endişe etmeyin, onu karıştıracağız zaten. Cappuccino gibi çok güzel oluyor. Köpük köpük oluyor. Harika bir tadı var. Daha sonra da üzerine eritilmiş çikolatayı gezdirelim. Tadı böyle de mükemmel oluyor ama ben bugün size göstermek için üzerine biraz çikolata yaptım. İsterseniz dediğim gibi hiçbirinde yapmayabilirsiniz.
Sizlere bugün en sevdiğim iki tane kahveyi yapmak istedim. Daha sonra da kürdanla buna şekil veriyoruz. Bakın çok nefis görünüyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Afiyet olsun. Şimdi ise içtikçe zayıflatan Türk kahvesine geçelim. Benim gibi tatlı düşkünüyseniz kesinlikle bu kahveyi içmenizi tavsiye ederim. Çünkü aşırı şekilde tokluk hissi yaratıyor tarçın olduğu için ve metabolizmayı çok hızlı çalıştırıyor. Bol bol su içtiğiniz için. Ben burada dibek kahvesi kullandım. İsterseniz normal Türk kahvesi de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kahvemizi cezvemize alalım. Bir tatlı kaşığının ucuyla tarçın ve bir tatlı kaşığı da tereyağı koyup karıştıralım. Şimdi kahvede tereyağı olur mu diye düşünebilirsiniz aslında ama ilkten ben de öyle düşünmüştüm. Yaptıktan sonra anladım ki tereyağının bu kahvede çok büyük bir etkeni var. Yağları aslında nerede ve nasıl kullanacağımızı bilirsek çok güzel faydaları oluyor vücudumuza. Ve bir fincan suyu da kahvemize koyalım. Biraz karıştıralım birbirlerine geçsinler diye. Daha sonra ocağın en küçük gözünde kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyoruz. Ocağa alırken son bir kez karıştırıyoruz ve bir daha hiç karıştırmıyoruz. Benim ocağımın küçük gözü biraz sorunlu olduğu için ben orta ateşte pişirdim. Orta gözde ama tabii ki kısık ateşte yine. Aslında normal Türk kahvesi gibi yapıyoruz. Sadece içindeki malzemeler değişik.
Gördüğünüz gibi hiç karıştırmıyoruz. Kendi kendine pişecek burada.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Normal Türk kahvesinde üstünden biriken köpüğünü fincanımıza alırız ama burada hiç almıyoruz.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Hafif kaynamaya başlayınca altını hafiften açıyoruz.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love.
Kaynadıktan sonra fincanımıza döküyoruz ve afiyetle içiyoruz.
I can't forget the day we met, you look so fly in your red Corvette.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.
Your hair, your look, your everything.
Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim tuşuna basın.
When I seen it all, I knew that you were mine.
İlk önce sizin haberiniz olsun.
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love.
Tadı gerçekten çok güzel. Şimdiden afiyet olsun.
Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.